Bir zamanlar iki çocuğu ve üvey anneleri olan bir oduncu vardı. Çocuğun adı Hansel ve kızın adı Gretel'di. O kadar kötü yaşadılar ki bazen yiyecek bir şey bile yoktu. Sonra bir akşam, çocukları nasıl daha fazla besleyeceğini düşünerek yatakta yattı. Karısı ona ormanda çocuk sahibi olmasını, ateş yakmasını, her birine birer parça ekmek vermesini ve onları orada bırakmasını tavsiye etti. Dördü de açlıktan ölmedi. Ancak oduncu aynı fikirde değildi. O zamana kadar karısı onu nihayet kabul ettiğine ikna etti. Çocuklar da açlık nedeniyle uyuyamadılar ve üvey annelerinin babalarına söylediği her şeyi duydular. Ve ebeveynler uyuyakaldığında Hansel gizlice evden dışarı çıktı. Ay pırıl pırıl parlıyordu ve beyaz taşlar bozuk para gibi parlıyordu. Hansel sığabileceği kadar çoğunu cebe attı. Sonra eve döndü ve çocuklar yatağa gitti.
Thank you. Thank you.
Sabah üvey anne çocuklara geldi, her birine bir parça ekmek verdi ve hepsi birlikte ormana gitti. Yolda Hansel beyaz taşları tek tek attı. Açıklığa vardıklarında babam ateş yakmaya başladı. Çocuklara ateşin yanına oturmalarını ve ateşin dışarı çıkmamasını emrederken, kendileri ve üvey anneleri daha fazla yakacak odun almaya giderdi. Oturdular, oturdular, yoruldular ve derin uykuya daldılar. Çocuklar uyandığında her yerde karanlık bir geceydi. Ve gökyüzünde bir ay dolunca, Hansel kız kardeşini elinden tuttu ve yeni madeni paralar gibi parıldayan çakılların arasından yolu arayarak onlara yolu gösterdi. Bütün gece yürüdüler ve şafak vakti babalarının evine geldiler. Bir süre geçti. Ve çocuklar bir gece üvey annenin çocuklardan kurtulmak için babalarına nasıl yalvarmaya başladığını bir kez daha duydular. Reddetti, ancak karısı onu dinlemek istemedi, küfretti ve ona her türlü sitemi dile getirdi. Ebeveynler uyuyakaldığında, Hansel geçen seferki gibi taş toplamak istedi, ancak üvey anne kapıyı kilitledi ve çocuk evden çıkamadı. Sabahın erken saatlerinde, çocuklara her birine bir parça ekmek verildi, hatta bir öncekinden daha az.
Thank you. Thank you.
Ormana giderken Hansel parçasını cebine attı ve kırıntıları yere fırlattı. Üvey anne onları ormanın daha da derinlerine götürdü. Yine büyük bir ateş yakıldı ve baba çocuklara onlar ve üvey anneleri biraz daha odun keserken ateşi izlemelerini emretti. Öğle yemeği vakti geldiğinde Gretel, ekmeğini Hansel ile paylaştı. Ve uykuya daldılar. Karanlık gece çöktüğünde uyandık. Ve sonra bir ay geldi ve yolda bir araya geldiler, ancak tek bir kırıntı bulamadılar çünkü ormanda çırpınan binlerce kuş uzun zamandır bu kırıntıları yiyordu.
Böylece çocuklar çok uzun süre yürüdüler ama ormandan çıkamadılar. Aniden yol onları kulübeye götürdü. Yaklaşan çocuklar evin tamamının ekmek ve bisküviden yapıldığını, pencerelerin saf şekerden yapıldığını gördüler. Hansel uzanıp çatının bir parçasını kırdı. Bu sırada Gretel pencereye gidip pencereleri kemirmeye başladı. Sonra kulübedeki kapı ardına kadar açıldı ve yaşlı kadın koltuk değneğine yaslanarak dışarı çıktı. Hansel ve Gretel o kadar korktular ki ellerinden tidbitlerini bile düşürdüler. Ve yaşlı kadın nazikti ve onları kulübesine davet etti. Masanın üzerinde zaten bol miktarda yiyecek vardı: süt, kurabiye, elma ve fındık. Yemekten sonra yaşlı kadın çocuklar için iki temiz yatak yaptı ve Hansel ve kız kardeşi cennette olduklarını sandılar. Ama yaşlı kadın sadece şefkatli gibi davrandı. Ama aslında o, çocukları cezbetmek için ekmek kulübesini bu amaçla inşa eden şeytani bir cadıydı. Sabah erkenden çocuklar uyurken Hansel'i alıp küçük bir kafese koydu. Ve kız kardeşine kötü cadının ondan istediği her şeyi yapmasını emretti. Yaşlı kadın çocuğu daha sonra yemek için şişmanlatmaya karar verdi. Böylece Gretel, Hansel için en lezzetli yemeği pişirmeye başladı ve kendisi artıklardan başka bir şey almadı. Bir süre geçti ve çocuk şişmanlamadı. Sonra yaşlı kadın daha fazla beklemek istemedi ve Hansel'i pişirip yemeye karar verdi. Gretel'e ocağı yakmasını ve su sürmesini emretti. Soba ısındığında yaşlı kadın ona sobaya tırmanmasını ve yeterince sıcak olup olmadığına bakmasını emretti. Bu yüzden kızı ateşe atıp pişirmek istedi. Ama Gretel aklında ne olduğunu biliyordu. Oraya nasıl gireceğini bilmediğini söyledi ve cadının kendini göstermesini istedi. Yaşlı kadın sinirlendi ve fırına girdi. Sonra Gretel onu itti ve cadıdan kepenkleri kapattı. Vay canına, o zaman yaşlı kadın ne kadar korkunç bir şekilde uludu. Bu arada Gretel, Hansel'e koştu ve kafesi açtı. Kardeşlerini serbest bıraktıktan sonra, her köşesinde inci kutuları ve değerli taşlarla dolu cadı odasına gittiler, ceplerini onlarla doldurup eve gittiler. Birkaç gün boyunca çocuklar geri dönüş yolunu arıyorlardı. Orman giderek daha tanıdık geldi ve sonunda babalarının evini uzaktan gördüler. Çocuklarını canlı gördüğüne ne kadar sevinmişti. Hansel ve Gretel, cadıdan aldıkları tüm inci ve mücevherleri yere döktüler. Yemek hakkında düşünmeye gerek yoktu. Ve yaşamaya, yaşamaya ve sevinmeye başladılar. Ve baba kötü üvey anneyi evden kovdu. Kraliçe güzel bir kalede yaşıyordu. Hayalini kurduğu bir kızı vardı. Çocuğun siyah saçlı ve beyaz tenli. Bu nedenle ona Pamuk Prenses adını verdiler. Kraliçe yakında öldü. Kral uzun süre yas tutmadı, bir yıl sonra saraya yeni bir kraliçe getirdi.
Güzeldi ama kızgındı. Kadın yanında sihirli bir ayna getirdi. Her gün onun içindeki yansımasına hayran kaldı ve ona aynı soruyu sordu: Dünyanın en güzel kim? Ayna her zaman sadece gerçeği söylemiştir. Bu nedenle kraliçenin güzelliğini dürüstçe övdü ve kadın mutlulukla ışıldadı. Pamuk Prenses büyüdü ve her yıl güzelliği daha da parladı. Ve şimdi bir kez daha aynaya konuşurken, kraliçe yanıt olarak şimdi dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu duydu. Kraliçe buna kendi sarayında katlanmayacaktı. Sadık hizmetçisine, prensesi geçilmez bir çalılığa götürüp öldürmesini emretti. Ama hizmetçi, kraliçe uğruna bile tatlı kızı öldüremedi. Prensesi karanlık bir ormana getirdi ve gitmesine izin verdi. Ve kendisi kaleye döndü ve kraliçeye emrini yerine getirdiğini söyledi. Uzun bir süre prenses, her türlü orman sakininin kendisine yardım ettiği yolda ormanda dolaştı. Pamuk Prenses onlara çok nazik davrandı ve bu nedenle güçlü arkadaş oldular. Akşama doğru prenses yanlışlıkla küçük bir eve rastladı. İçine girdi ve evde kimsenin olmadığını gördü. Masa yedi kişilikti ve yatak odasında yedi bebek karyolası vardı. Ve bu evdeki her şey çok küçüktü. Bu nedenle Pamuk Prenses burada yedi küçük insanın yaşadığını fark etti. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra yataklardan birine uzandı ve derin uykuya daldı. Yedi cüceler gece geç saatlerde eve döndü. Beklenmedik bir misafirin ortaya çıkması karşısında çok şaşırdılar. Uyuyan Pamuk Prenses o kadar çekiciydi ki cüceler uyumasına izin verdiler ve onu uyandırmadılar. Sabah geldi. Pamuk Prenses uyandı, yedi cüceyi gördü ve korktu. Ama ona şefkatliydi ve kız talihsizliğini anlattı. Pamuk Prenses'i hemen sevdiler ve cüceler onu onlarla kalmaya davet etti. Dahası, evle ilgilenmeyi kabul etti, yemek pişirme, yıkama ve temizlik. Her sabah cüceler altın ve değerli taşlar çıkarmak için dağlara giderler ve gece geç saatlerde geri dönerlerdi. İşe giderken, Pamuk Prensesi kötü üvey anneden korktu ve kapıları yabancılara açmadığı konusunda uyardılar. Bu sırada kraliçe her zamanki gibi sihirli aynayla konuşmak için gizli odaya gitti. Ama ayna birdenbire onun dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu söyledi. Prenses hala hayatta ve evde cücelerle yaşıyor. Kraliçe çok sinirlendi ve Pamuk Prenses ile kendisi ilgilenmeye karar verdi.
Gizli bir odaya gitti ve orada zehirli zehirli bir elma pişirdi. Dışı çok güzeldi ama biri bir parça yerse kesinlikle ölürdü. Elma hazır olunca kraliçe eski bir tüccara dönüştü ve cücelerin evine geldi. Tatlı yaşlı kadını görünce Pamuk Prenses ona üzüldü. Hiçbir şeyden şüphelenmedi ve evi terk etti. Yaşlı kadın kıza olgun bir elma verdi ve bu elmayı yerse sonsuza kadar genç ve güzel kalacağını söyledi. Pamuk Prenses ona inandı ve elmayı ısırır ısırmaz öldü ve nefes almayı bıraktı. Memnun kraliçe saraya gitti. Akşam cüceler işten döndüler ve Pamuk Prenses'in yerde yattığını gördü. Nefes almıyordu. O kadar yüksek sesle hıçkıra ağladılar ve ağlamalarını yakındaki ormanda avlanan yakışıklı prens tarafından duyuldu. Bütün hayvanları korkutan nasıl bir ulumanın ortaya çıkması onun için ilginç hale geldi. Prens cücelerin evini bulduğunda Pamuk Prenses'i gördü. O kadar güzeldi ki genç prens ona hemen aşık oldu. Cüceleri onu kaleye götürmeye ikna etti çünkü orada Pamuk Prenses'i tedavi edebilecek doktorları var. Cüceler buna izin verdi. Sonra prens, hizmetçilerine prensesi omuzlarında taşımalarını emretti. Ve onu taşırken, hizmetkarların bir çalılığın üzerine tökezledikleri ve sarsıntıdan Pamuk Prenses'in ağzından zehirli bir elma parçası düştüğü ve o uyandığını gördü. Genç prensi gören kız da ona aşık oldu ve onunla evlenmeyi kabul etti. Ayrıca kötü üvey annelerini düğüne davet ettiler. Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğu ve şimdi onu uzun ve mutlu bir yaşamın beklediği öfkesinden, kraliçe sihirli aynayı kırdı ve ona bir daha hiç bakmadı.